Şu anda Karadeniz Ereğli'nin arıtma tesislerindeyiz. Burada ekiplerimiz dolum tesisi oluşturduk. Bu dolum tesisinde hep beraber çalışmaya başladık. Burada dolum tesislerini kurduk ve el dezenfektanı burada üretiyoruz. Burada üretilen paket haline getiren ürünler ürün salonuna geçiyor. Orada etiketleniyor. Bir dezenfektan, 4 tane maske, 2 tane sabun ve içerisinde halkın korunması için olması gereken bilgileri içeren bir katalogla birlikte cumartesi sizlerle birlikte saat 10'da sabah 31 mahalleye 31 ekiple 31 araçla dağıtıma başlayacağız. Bütün materyalleri çıkardılar. Daha koronavirüs konuşulmaya başlandığı an siparişlerimizi yapmaya başladık ve bütün depolarımızı ilaçlarla doldurduk. Ne zaman ne kadar devam edeceğini bilmediğimiz için ileriye matuf şu anda depolarımız dolu vaziyette. Şu anda Türkiye'de, yani takdir etmenizi istiyorum, alkol bulmak öyle kolay bir iş değil. Alkol bulamazsınız. Nereye giderseniz gidin bulamazsınız ama biz alkolümüzü de bulduk. Büyük bir çaba içerisinde materyallerin hepsini bir araya getirmek suretiyle hazırlıklarımızı had safhaya getirdik. Burada üretilenler tam bilimsel, eczacı ve kimyagerlerimizle birlikte yaptığımız bilimsel bir çalışma neticesinde mühendislerimizle bu üretimi yapıyoruz. Biz Ereğli Belediyesi olarak koronayla mücadeleye ta başından itibaren devam ediyoruz. Ereğli halkını başarılı kılacağımıza inanıyoruz. Ereğli halkı Ereğli Belediyesi'ne güvensin istiyoruz. Ama onlardan tek bir şey istiyoruz. Lütfen evlerinden çıkmasınlar. Onların maskelerini, dezenfektanlarını, sabunlarını cumartesi sabahından itibaren bütün dairelere tek tek dağıtıyoruz. Bunun örneği yok Türkiye'de. İlk defa biz bölgemizde, kendi çöplüğümüzde başarılı olmaya çalışıyoruz. İnsanlarımızı korumaya çalışıyoruz. Ama tek dileğimiz var Ereğli halkından. Lütfen evlerinizden dışarıya çıkmayın.
Ve mesafeyi, sosyal mesafeyi lütfen koruyun. Gerisini Ereğli Belediyesi'nde çalışan ekiplere, altyapı hizmetlerine bırakın. Biz her şeyi gece gündüz arkadaşlarımız çalışıyorlar.
Arıtma tesisimizin kimya binasında ilgili tesisatları kurarak başta eczacımız Aslı Hanım ve kimya mühendisi, kimyager, makine mühendisi, diğer tesiste çalışan arkadaşlarımızın yardımlarıyla bu sistemi kurduk. Bu üretimi gerçekleştirdik. Üretimi yaptıktan sonra gerekli kullanımları, deneme kullanımlarını gerçekleştirip testlerini yaptık. Herhangi bir alerji vesaire sebep verip vermediğini kontrol ettik. Ve akabinde de yine Dünya Sağlık Örgütü'nün ve aynı genelgede Sağlık Bakanlığı'nın verdiği genelgedeki tarife göre formülasyon 1'i kullanarak, yani nedir? Etanol %96, hidrojen peroksit %3, gliserol %98 ve saf su ilavesi ve aynı zamanda esans vermesiyle alakalı da lavanta yağı kullanarak üretimi gerçekleştirdik ve şişelemeye devam ediyoruz. Şişelemeden sonra etiketleme ve diğer işlemler yapılacak ve halkımızın kullanımına sunulacaktır. Ben de buradan müdürlüğüm adına halkımıza bir mesaj vermek istiyorum. Ereğli Belediyesi olarak halkımızın bu virüsle alakalı topyekün mücadeleye devam ediyoruz. Halkımızdan isteğimiz lütfen evde kalsınlar, bizlere, sevdiklerine ve kendilerine yardımcı olsunlar.
Yazıyı kesmeyin.